Annem için başlangıç seviyesine uygun olarak hazırlamış olduğum yoga serisine hoş geldin. Ve adından da anlaşılacağı gibi bu seriyi annem ve annem gibi hayatı boyunca sadece bir ailenin sorumluluğunu almış, çalışmış ve ayrıca çocukları ile ilgilenmiş, onları büyütmüş ve artık belli bir süreç içerisinde bedenini hareket ettirmemesinden, yani en azından kaslarını ve eklemlerini kuvvetlendirmek adına hiç hareket ettirmemiş ama ilerleyen yaşlarla birlikte bedeninde ağrıların, rahatsızlıkların ve belki de hastalıkların baş göstermesiyle yüz yüze kalmış tüm anneler ve kişiler için hazırladım. Bu derslerde şimdiye kadar yaşamın hiçbir sürecinde yapacağımız egzersiz hareketlerini yapmamış olabilirsin. Kendini bunları yapamayacağına dair ikna edip yapmak istemeyebilirsin. Belki gençlik yıllarındaki gibi bir bedene ve sağlığa zaten kavuşamayacağını düşünüyor olabilirsin. Sağlıklı bir beden, yani rahat nefes alan bir beden ve bu bedende yaşam herkesin hakkı. Burada yaptığımız hareketleri denemeden sana iyi gelip gelmeyeceğini bilemezsin. Ama sana bir evlat olarak söz veriyorum. Bu seriyi yaptığın zaman ve düzenli bir şekilde hayatının içerisine yerleştirdiğin zaman bedenin sağlığa, esnekliğe, güce ve şifaya kavuşacak. Hadi o zaman daha fazla söze gerek duymadan gel matına ya da hareketleri yapabileceğin bir alana ve başlayalım. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.